Yeni bir crow çıkartma taktiğiyle daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size crow çıkartma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar beyaz taktiği çıkartma taktiğini denemeyin. Onu maalesef yanlış yapmışım. Çok yanlış yapmışım. Denemeyin onu. Tamam mı? Çıkmaz. Denemeyin. Ben sonra yenisini atarım size. Arkadaşlar kulübüme gelin. Kulübün ismi Boş İşler. İsmim Panzehir. Ama gerçek ismim Melih arkadaşlar. Profil fotoğrafımız Crow. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Arkadaşlar şimdi ilk başta bir tane karakterinizle yarışmaya katılan haritalarda üç maç atacağız. Ben Nani ile gireceğim. Emoji kullanmayın, tekrardan söylüyorum. Nani durun. Şey yapayım. Ses efektlerini de kapat. Evet arkadaşlar, böylece giriyoruz. Ben şimdi sıkılmayın diye arkaya müzik koyacağım.
Yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne. Dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne. Yansın dünya bana ne, bana ne. Hep kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekle senetle. Ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son dura gecel oldu. Gündüzü güzel de gecen oldu, zengine rezidans, fakire gece kondu.
Soğudum Ankara'nın ayazından, geçmiyor İstanbul boğazımdan, geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, turasından. Taş koyduk gencin hayaline, peki bu terazinin ayarı ne? Erkek yapar eder dediniz de kadının şiddette yararı ne?
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne.
Hep kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekle senetle. Ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son durak geceli oldu. Gündüzü güzel de gecen oldu, zengine rezidans, fakire gece kondu.
Soğudum Ankara'nın ayazından, geçmiyor İstanbul boğazından, geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, turasından. Taş koyduk gencin hayaline, peki bu terazinin Yarı ne? Erkek yapar eder dediniz de kadının şiddette yararı ne? Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne.
Arkadaşlar iki maçımızı oynadık. Yenilsek önemli değil ama asla emoji kullanmayın. Arkadaşlar şimdi Brock'unuzu almayın. Crow tabii ki de. Az kalsın Brock diyecektim. Crow siyah değil mi? Şuradan siyah bir içinde siyah olsun arkadaşlar o profil fotoğrafının. Siyahlı. Bul. Tamam. Profil fotoğrafınızı siyahlı yapın. Alt renginiz bu yapın. Şimdi arkadaşlar dilinizi Türkiye'nin yanında Simon diye bir şey var. Onu yapın. Konumuz Türkiye kalsın. Arkadaşlar Crow'u deneye gelin. Gelin deneye. Hepsine birer tane. Vuramadım. Arkadaşlar bunu öldüreceksiniz. Ay ölüyorum. Ölmeyin ama siz öldürün. Boss'un Boss'un doksan binin altına indirin. Ben indirdim. Bunları öldürün. Ben indiriyorum. Öldür, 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 öldür. Arkadaşlar öldürdüm.
Bu boss'ta ulti doldurun. Arkadaşlar tam ultiyi atacaksınız şu robota. Sonra hemen çıkış yapacaksınız.
Reis yapmışın.
bir iki üç. Çıktım.
Yapmışın ne yaptı?
Şimdi Crow'a on kere girip çıkın. bir iki hızlı.
Tamam. İkinizden bir şey isteyebilir miyim?
üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Yusuf. İkinizden bir şey isteyebilir miyim? Be, bak benim popülerliğimde on üçüncü sırada Beyza var. Gördünüz mü?
Aha, dükkan yenilendi.
Onu şikayet edebilir
Durun. Aha, yeni şey geldi. Durun bir ödüllerimizi alalım.
Popülerliğimde on üçüncü sırada. İsmi Beyza Gülücüklü.
Choco Piper. Arkadaşlar bakın Seli'den.
Heh, onu şikayet eder misin?
Jeton katlayıcı.
Bak ben. Heh. Küfür de, bir de kötü amaçlı takım kurma de.
Buraya ne gelmiş?
Heh. Bir de bir de bir de.
Tamam. Neyse arkadaşlar biz işimize dönelim. Arkadaşlar Crow'a on kere girip çıktık.
Sana mesaj yazdı mı? Rapor edildi.
Profil fotoğrafımızı bul yaptık. Şimdi buraya kulüp sohbetine
Tamam. Sen Aktuş, sen de yaptın mı?
K N L K N L.
Sana da rapor edildi yazdı mı?
Bunun bir de tersini yazacağız. Aynı şeydeki gibi.
O, o da senin ha, tamam.
Neydi? Frank'teki. L N K. Arkadaşlar sonra üç tane büyük kutu açıyorsunuz ve Frank çıkıyor.
Raporlandı. <laughs> Hayır şakasına
Ama önce bir dilinizi Türkçe yapın.
Onun hesabını kapattıracağım, bana küfür etti de.
Türkçe yapın.
Anladın mı? Teşekkür ederim size.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz.
Ne oldu? Bir
Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Tamam.